Ben de sizler gibi öğretmen, mühendis, doktor ve daha nicesi meslekler istedim. Sınıftaki arkadaşlarım ben bunları söylerken bana gülerdi. Bana inanan tek kişi öğretmenimdi. Derdi ki, bu vatana hizmet etmek isteyen her mesleği aynı anda yapabilir. Yeter ki istesin. Öğretmenim benim için öğretmenden çok fazlasıydı. Bazen psikolog olurdu, derdimi anlamaya çalışırdı. Bazen bir doktor olurdu, hastalığıma çözüm bulmaya çalışırdı. Bazen bir ressam olurdu, en güzel resimleri o çizerdi. Bazen bir müzisyen olurdu, en güzel şarkıları o söylerdi.
Kimseye etmem şikayet, ağlarım ben halime.
Bazen tarihçi, bazen coğrafyacı, bazen de matematikçi olurdu. Bazen annem olurdu. Beni benden daha çok düşünürdü. Bazen en yakın arkadaşım olurdu. Beraber gülüp eğlenirdik. Bazen de sadece öğretmenim olurdu.
Mustafa Kemal Atatürk şöyle der: Cumhuriyet sizden fikri hür, vicdanı hür, irfanı hür nesiller ister. Başta baş öğretmen Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere geleceğin mimarı öğretmenlerimizin Öğretmenler Günü kutlu olsun.
Burası Akademi Sanalika. Nezih mahallemizin burada küçük şirin bir kantin. Ah, kimi kandırıyorum? Birbirinden zeki öğrenciler. Ve en önemlisi birbirinden değerli sadece bir hocamız var. Evet, sadece koca okulda bir hoca var. Burası Akademi Sanalika.
Öğretmenim, sizi hep güler yüzlü ve sabırlı biri olarak tanıdım. Geçen yıl babamın işleri kötüye gitmişti ve bu durum beni çok etkiliyordu. Bazen de derslere odaklanamıyor, bazen ödevlerimi yapmayı bile unutuyordum. Hatta bir gün sınavdan çok düşük bir not aldığımda yanınıza gelmekten korkmuştum. Siz bana kızmak yerine yanıma oturup neyim olduğunu sormuştunuz. İşte o gün fark ettim ki siz sadece öğretmen değil, aynı zamanda bizim için bir abla, bir anne gibisiniz. Bana yardım etmek için okuldan sonra bile yanımızda kaldınız, derslerimi toparlamam için plan yaptınız. Ama daha da önemlisi, o sıkışmış hissettiğim dönemde bana güvendiğinizi ve her şeyin düzeleceğini söylediniz. Eğer bugün kendime güvenim varsa, bu sizin sayenizde.
Sadece dersleri değil, hayatta nasıl güçlü durulacağını da sizden öğrendim. İyi ki bizim öğretmenimiz oldunuz. Sizi çok seviyoruz. Öğretmenler gününüz kutlu olsun.
Babaanneciğim, efendim yavrum. Ben hem ressam olmak istiyorum, hem doktor olmak istiyorum, hem de polis olmak istiyorum. Hangisini olacağımı bilmiyorum ki. Eğer istersen hepsini yapabilirsin çünkü ben bunların hepsini yaptım. Hepsini mi?
Uçaklar uçurdum. Köprüler inşa ettim. Hastaları tedavi ettim. Ülkem için savaştım.
Öğretmen oldum.
Canım öğretmenim, Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.
Dünya neden dönüyor? Kalbim nasıl çarpıyor? Hayatı bir tahtaya yazarmış. Benim adım kaç harfmiş, bir yıl kaç gün edermiş. Hepsini bilir benim öğretmenim. Lay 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 la la lay lay la la lay lay la la lay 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 lay. Kuşlar nasıl uçuyor, her ağaç nasıl büyüyor, kitaplar dolusu anlatırmış. Doğanın kalbi varmış, o da nefes alırmış. Hepsini bilir benim öğretmenim. Lay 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 la la lay lay la la lay lay la la lay.
Bazen kendinizi bir çocuğun bakışlarından dünyayı değiştirme hayallerinde bulursunuz. Bazen de bir çocuğun hüznüne ortak olurken. Bir öğretmenden fazlası oldu onlar. Anne oldular, abla, ağabey oldular, arkadaş oldular. Sadece ders öğretmediler, merhameti, sevgiyi öğrettiler. Onlar bizi hayata hazırlayan ışık perilerimiz.
Lay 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 la la lay lay la la lay lay la la lay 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 lay. Lay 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 la la lay lay la la lay lay la la lay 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 lay.
Sizlere çok minnettarız. Öğretmenler Gününüzü bütün kalbimizle kutlarız.
Öğretmenim.
Öğretmenler Günü sabahı okulun tüm öğretmenleri masalarında aynı zarfı bulur. Zarfların üzerinde sadece bir sembol vardır. Bir anahtar ve kalp. İçindeki mektupta ise şu yazmaktadır. Gerçek hazineyi bulmak için öğrencilerinizin izinden gidin. İlk ipucu. Bilginin ışığı nerede parıldar? Öğretmenler merakla bir araya gelir ve ilk ipucunun kütüphaneyi işaret ettiğini anlarlar. Kütüphaneye gittiklerinde en sevdikleri kitapların arasında gizlenmiş başka bir not bulurlar. Zamanın durduğu yerde bir sonraki ipucu seni bekliyor. Bu ipucu onları okulun tarih köşesine götürür. Eski fotoğrafların ve anıların sergilendiği bu alanda bir fotoğrafın arkasına iliştirilmiş bir not bulurlar. Seslerin yankılandığı yerde geçmişin izleri saklıdır. Müzik odasına girdiklerinde öğrencilerin onlar için hazırladığı bir video sunumu başlar. Videoda her bir öğretmenin öğrencileri üzerindeki etkisini anlatan kısa mesajlar ve anılar paylaşılır. Sunumun sonunda ekranda son bir mesaj belirir. Gerçek hazineyi bulmak için bahçeye gelin. Okul bahçesine çıktıklarında öğrenciler onları coşkuyla karşılar.
And her gold is not in her. She's a
Şu haritaya bak bir Suphi Bey. Ve bu haritadaki en zorlu cephe hangisi? Söyle bana.
Hamdullah Suphi kuşatılmış cephelere baktı.
Hepsi paşam. Doğru. Fakat burada görünmeyen bir cephe daha var. O da Kurtuluş Savaşımız kadar önemli. Biz bu düşman ordularını elbet yurdumuzdan def edeceğiz. Ama cahillikle ve ilkellikle savaşımız ilelebet sürecek.
Bundan 20 sene evvel. Ailem trafik kazasında vefat ettiğinde yetimhaneye gönderildim. Okulumdan atıldım, kimsesiz kaldığımı düşünürken bir hocam elimden tuttu. O olmasa şimdi ne halde olurdum bilmiyorum. Maddi manevi tüm masraflarımı elinden geldiğince karşılamaya çalıştı. Bana evinde bir oda, ailesinde bir yer verdi. Hatta ilk numaralı gözlüğümü bile o aldı. Seçerken yanımdaydı. Kendi öz evladından ayırt etmedi beni. Ben ona öğretmenim derken bir baktım babam oluvermiş.
Yazıyoruz değil mi çocuklar?
Evet öğretmenim.
Oturun çocuklar.
Atam hoş geldiniz.
Hayır, lütfen dersinize devam ediniz. Şayet izin verirseniz biz de sizden istifade etmek isteriz. Sınıfa girdiği zaman Cumhurbaşkanı dahil öğretmenden sonra gelir.
Devam edelim çocuklar.
Çocuklar, öğretmeninizi dikkatle dinlediğiniz gözümden kaçmadı. Birkaç söz söylemek isterim. Öğretmen ve eğitimcileri sizler yetiştireceksiniz ve yeni nesil sizin eseriniz olacaktır. Sizlerle gurur duyuyorum.
Atam, ben de öğretmen olup ülkeme öğretmenler yetiştireceğim.